Ne geliyor kardeşim? Hadi be gülüm. Ve yeni karakter. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Squad Busters oynayacağız. Yani Supercell'in yeni oyunu. Biliyorsunuz daha önceden şöyle bir video yapmıştım. Sonra geçenlerde çakmasını oynamıştık. Ve şimdi Squad Busters çıktı. Ve ben de hızlı bir şekilde indirdim. Ben de şimdi sizlerle beraber deneyeceğim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hızlı bir şekilde görüyorsunuz şöyle bir ekranı. Haydi tekrar oynayalım. Ben az önce giriş ekranını falan geçtim. Hızlı bir şekilde sizler sıkılmayın diye. Bu arada Squad Busters'a para yatırmamı istiyorsanız sizlerden bu videoya 10.000 like bekliyorum. 10.000 like atarsanız Squad Busters'a para yatırıp kutu açacağız. Bu bölümde de kutu açacağız bu arada. Bakacağız neler yapabiliyoruz. Oyna diyelim hızlı bir şekilde. Buradan Barbar'ı seçelim. Tamam, çık. Oyna diyelim. Çok bilmediğim için turbo yüklemesi. Bu neymiş ki kardeşim ya? Devam etmek için dokun. Ne alalım? Greg alalım. Tamam, Greg aldım kardeş. Tamam, bu arkadaşlarla fight atıyoruz. Oo, canımız azalıyor. Greg bunları dövemiyor. Bayağı bir altın topladım. O yüzden ben hızlı bir şekilde şuradan bir değişeyim ya kardeş. El Primo aldım. Tamam, güzel, dövüşmem lazım benim çünkü. Neyse ben şuradan ağaç keseyim. Beni bir yandan da goblin kesiyorum. Çok iyi. Dur şu altınları bir topla. Lan oğlum. Bak kardeşim şu goblini bir keselim. Tamam güzel. Goblini aldık. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Canım çok az. Bak şurada al, bak kutu var ha. Kutudan bir El Primo daha aldım. Bir canım da olsun oğlum, ölüyorum çünkü. Sonra şurada ağaç var. O ağacı keseyim. Bu ağacı kestikten sonra şuradan bir tane daha kutu alacağım. O kutuyu hemen alıyorum. Ya biraz yavaşladık ha. Bu sefer bir tane daha Greg alalım. Ha, hızlı olalım arkadaşlar. Bizim gelişmemiz lazım. Bak orada 15'lik şey var. Aynen bunu kes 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 kes. Çok iyi baba. Sonra burada bir ağaç daha kesiyoruz. Oğlum biz bayağı kasıldık ha şu an. Üf. Tamam şimdi geldim. Buradan lan bir tane de barbar alalım. Hadi beyler. Şimdi dalalım ortalara bir yerlere. Şöyle hızlanalım. Şunu keselim. Şu an bayağı ikinciyiz. Güçlüyüz yani. Çok iyi baba. Aa bak burada şey var. Neydi la bunun adı? Clash Royale'deki karakter bu. Çok iyi abi. Şunları topladım. Oyunu genel bir inceliyorum arkadaşlar. Bayağı her şeyi yapacağız. Al onları kardeşim. Bak. Heh, şimdi 20'ye abi bir tane de barbar aldım. Oğlum manyak mıyız neyiz? Şu an birinciyiz arkadaşlar. Tamam sakin. Bak şurada bir adam var, o adamları keselim. Birinciyiz zaten, tokatlarız. Aynen aynen, gel kardeşim. Kaçma kaçma yeğenim, gel. Arkadaşlar benden kaçıyorlar da ben adamların yine bir tanesini daha kestim. Çok iyi. Bak onun kastıklarını ben aldım. Sonra şunun kastıklarını, ben onun kastıklarına dadanıyorum arkadaşlar daha çok. Çünkü birinciyim ya, baskılıyorum. Tamam 25. Şurada bir tane daha varmış kutu. Bir tane daha El Primo aldım. Çok iyi. Oo, El Primo'm güçlendi. Kardeşim şu arkadaşımı ben bir keseyim. Artık güçlüyüm yani, anladın mı? Herkesi dağıtırım. Tamam, ortadaki elmasları da ben topluyorum. Yiyorsa gelin arkadaşlar. Aynen. O arkadaşı da kestim. Üf. Kardeşim yani şu an hala birinciyiz. Hala birinciyiz. Kes bari. Lan benim elmaslarımı almaya geleceklerdi. Ben kaçtım abi. Şurada ücretsiz var bir tane. Dur onu alayım. Okçu kraliçe çok iyi. Okçu kraliçe aldım. Çok iyi. Çok. Of. Manyak olduk arkadaşlar şu an. Şurada bir ücretsiz daha var. Onu alayım. El Primo çok iyi. Bunları da topla. Oyun çok heyecanlı ha. Benim ilk maçım bu arada. Tam olarak yani şöyle bir maç olarak. Tamam. Abi Finish. Kazandık abi, ben bu kadar oynadım da yani ne kazandım acaba? Bana bir 119 ileri. Yani bayağı bir şeyler almış olmam lazım herhalde. Maç çok uzun sürdü gerçekten. Sandık aç. Yani bu kadar oynamam. Heh, kutu açıyoruz. Sıradan sıradan sıradan. Büyük, süper büyük. Yani bunlar ne çıkıyor bilmiyorum. Hadi bismillah. Kardeşim ne geliyor? Ne böyle? Ha, barbar. Ha, sıradan. Barbar sıradanmış. Yani genel olarak bunu tamamladık. Sonra burada takım yolculuğu var. Barbar. Ha, bunu evrimleştir. Yani geliştirdik ve klasik, tamam. Atladık, 2 level oldu. Sonra abi bak ödüllerini al diyor. Tamam, ödüllerimden alalım, anladım. Usta şimdi başa döndük ve aa çok güzel, Colt. Yeni karakter çok iyi, tamam. Sonra abi bakın burada şey var. Plaza yükselmesi yakında geliyor diyor. Abi yeni barbar ve Colt'u deneyelim diyor. Tamam hadi deneyelim abi. Oyna. Bana bir şey denetecek ama ne denetecek anlamadım. O yeni Colt'u deneyelim dedi de kardeşim bu sefer farklı bir şey oynuyoruz galiba. Yeni barbarı deneyelim dedi. Hani bu barbarım artık level atladığı için bunu bir deneyelim. Şöyle şu an güçsüzüz. Tamam. Şimdi barbarları birleştireceğim arkadaşlar. Ben bir Greg alayım. Greg bana lazım oluyor. Bir dakika. Greg nerede? Greg yok abi. Barbarları birleştireceğim ama şimdi. Arkadaşlar oyunu öğreniyorum yavaş yavaş. Öf. Öf. Tamam kardeşim. Bana abi Greg niye vermiyorsun Colt? Ha ben Colt aldım değil mi? Aa barbarım level atladı beyler. İyileştirme. Oha. Oo bu ne böyle? Direkt yok ediyorum abi ben. Acımadık arkadaşlar. Rakibi yok ettik. Tamam. Bir Colt daha aldım. Ve Colt'um gördüğünüz gibi büyüdü. Ücretsiz varmış. Tamam onu alalım. Ne aldım? Greg. Greg lazım abi bana çünkü. Kardeşim ben şuradan ne alayım? Abi ben bir daha Colt alayım. Bak arkada Colt'ları var ya. Ordu yaptım şu an. Ben burada fight atayım. Kimle fight atacağım abi? Gel kardeşim, sıkıştırdık. Bomba. Kardeşim bu adamları kesiyorum. Kestim. Of, takım yok ettim arkadaşlar. Yine bir takım daha yok ettim. Colt. Bir Colt daha aldım arkadaşlar. Çünkü uzaktan fena vuruyor arkadaşlar Colt. Üf. Bir tane daha barbar. Ejderhayı keseyim. Ölüyor muyum? Ölmeyeyim. Ejderhayı kes. Kes kardeşim. Of. Manyak şeyler oldu. Ücretsiz. Ver bana bir okçu kraliçe. Abi manyak mıyız? Greg ver bana. Aa golem. Golemi keselim. Golemi kesebilirsek çok iyi. Kesin abi golemi. Şuradan bir tane daha Colt aldım. Takımım o kadar Colt. Bir tane daha. Uf. Şuraya bak arkadaşlar, şu an çok güçlüyüz. Kes. Vur, iyileştirmeye bas. Bunu oğlum ne lan bu böyle? Tamam birinci oluyoruz bu arada. Hadi birinci. Birincilik kalsın. Birbirini geçecek. Birbirine geçecekken. İşte bu birincilik. Maşallah. Subhanallah. Güzel. Yani oyun sardı, fena değil arkadaşlar. Yani evet birincilik. Bir efsanevi sandık geliyor mu bilmiyorum, efsanevi sandık var mı? Sıradan sıradan Ender ve Ender. Ender'den ne geliyor kardeşim? Hadi be gülüm. Ve yeni karakter. Süper. Abi biniciyi çıkarttık, tamam. Çok iyi. Çık kitap. Bunları alıyorum. Oy oy oy. Golem. Baya bir şeyler aldım arkadaşlar. Büyüler varmış. Bunu alıyorum, bunu alıyorum. Savaş modları, bunu al, bunu al. Bunu alamıyor muyum? He. Yani arkadaşlar etrafımızda böyle Clash of Clans haritası gibi. Beni bir kere daha mı oynatacaksın? Hadi bir kez daha oynayayım arkadaşlar da. Oradaki şeyi tamamlayayım en azından. Hadi bismillah arkadaşlar. Bu sefer çifte bela. Aa, çifte bela. Aa, binici. Biniciyi denedim arkadaşlar. Oo, binici binici binici. Kardeşim benim. Oğlum ya. Var ya hep Milletten izliyordum arkadaşlar. Bir türlü oynayamıyordum. Allah bugüne nasip etti. Kardeşim bak, binicilerle oynuyorum ya. Abi bana bir tane daha binici versenize. Bir binici daha. Abi şuraya bak, kaç tane bir... Aa, binicilerim birleşti. Tamam, binici fazla aldık zaten. Bir tane de Greg alalım. Lazım olur arkadaşlar Greg. Çok iyi. Hızlan. Aa, çifte. Her şeyden çift veriyor. Burada her şeyden iki tane veriyor. Abi o zaman hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım beyler. Tamam, bir de ne alalım? El Primo. El Primo'dan da iki tane ver. Çok iyi. Takımı yok ettim arkadaşlar. Binicileri aldım. Oğlum biniciler çok iyi. Şuradan bu sefer barbar alalım. Biraz farklılık olsun takımda. Bir dakika, adamlara dalmayalım arkadaşlar. Adamlara dalmayalım. Gücümüzü düşürmeyelim. Oğlum taktik varmış oyunda ha. Ben bu kadar taktik olduğunu düşünmemiştim. Aa, ikinciliğe düştüm. İkinciliğe düştüm. Arkadaşlar ikinciliğe düşmeseydim iyiydi. Aa, okçu kraliçe, tamam. Şunları da alıyorum. Öf. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi okçu kraliçe bir daha. Takımı kesiyorum arkadaşlar. Kaçıyor çünkü o. Bir takım yok edersek. Hadi. Birinciyiz. Kardeşim benden kaçamaz. Ya oğlum beni biz. Evet. Evet. Evet, yok ettik mi? Ne yaptık takımı? Birinciyiz. İşte bu oğlum, manyak mıyız? Şuradan da bir şey alayım. Heh. Bunu da aldım. Oğlum takıma bak. Abi şuraya bak. Neler neler. Arkadaşlar yine birincilik aldık. Süper, ileri. Evet, 331 elmas. Sandık açalım. Hadi bismillah. İnşallah bir efsanevi falan. Yani bilmiyorum, destansı var mı ya da efsanevi. Tamam, büyük. Olsun. Hadi bakalım ne geliyor. Ve buradan da Greg çıktı. Süper. Tamam. Kitap. Buradan görevler yaptık. Çok iyi abi. Ödül topla. Ve 6000 altın. Üf. Yani arkadaşlar genel olarak video bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Squad Busters videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki yani BS videosuna gidebilirsiniz. Buradan da onun bir öncekine. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.